Efendim merhabalar. Bembeyaz giyindim ki bu yıl Konya'ya uğur getirsin, bol bereketli, sağlıklı, huzurlu geçsin. Ben şimdi Millennium Otel sahnesindeyim. Bu yıl yaşadığım bütün güzellikleri bu sahnede de izleyicime vereceğim. Konya seni çok seviyorum, çok öpüyorum. Herkese mutlu, mesut, huzurlu, sağlıklı ve biraz da paralı yıl diliyorum yani. O da lazım.
Ölmezsin, toz dumandan ölmezsin. Bir gider ki fark edilmez yar. Alemsin, işte böyle beklersin. Bir de bebek istersin. Oldu hoşça kal. Bendensin, yak bir acı iyi gelsin. Bitti süren çoktandır, doldu hoşça kal. Başka türlü biri alsan olurdu. Bak. Ben gidiyorum, hadi sen evlenmene bak.